Selamun aleyküm. Hayırlı günler. Uzungöl'deyiz. Geceye vardık buraya. Uzungöl'ün gecesi de iyi ama bu sene Covid on dokuz olduğu için pek ıssız. Burayı Araplar dolduruyormuş. Yani Araplar da bu sene Mekke, Medine, Arabistan yani kapılarını açmadığı için biliyorsunuz, ondan dolayı boşmuş buralar. Oteller, o oteller, pansiyonlar, yemek yerleri istediğiniz gibi var. Tabii ki biraz pahalı. Bu sene Araplar gelmediği için biraz düşmüş fiyatlar ama evet.
Serpme doksan lira, balık pork kırk, kuzu kilogram yüz.